Yürü bir daha. Yürü bir daha. Aynı yere yürü. Fero'nun altına doğru uzat 60'ın hazır.
Toz atasana.
Vur. Abi sana bu nedir ya kanka? Amını sikerim bu nedir? Vur 45'e kadar. At Lerek 5 at. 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 Dön Felo'ya vur şimdi. Bak beni dinle, dön Felo'ya vur.
Kanka benim kafaya vur. Tamam ben Sollu, sollu, sollu.
Kanka vurduracağım. Nova dönene kadar Felo'ya vur. Bir tık geri atsana kendini. Tamam tamam tamam. Oraya Fero attıracağım.
Sizin kafaya doğru. Mamiye doğru.
Bekle. Geri gel bir tık. Geri gel bir tık. Geri gel bir tık. Geri gel bir tık. Abi çıkın geri diyorsam çık geri artık. Zestaf adamına koyayım. Kaldınız orada.
Pres alacağım.
Aldım buraya, aldım, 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 aldım.
Tamam al. Al.
Aldım buraya.
Alt yaptım çok çabuk.
Soldan yürü direkt, tamam mı?
Tamam kanka çitin solundan çıkıyoruz beyler. Çık çitin solundan. Çık çitin solundan direkt Felo doğru 60'ınla 2'ye bir hazır.
En ileri, evet hazır.
Vur.
Vur yaklaş.
Ölecekler. Hepsi yıkıldı, vur.
70 vur 2. 70 de vur FRK 5 at kanka. Ananı avradını oğlum.
Hepsi yıkıldı, vur.
Kanka böyle bir şey yok. Lerek 5 at böyle bir şey yok yani.
Hepsi yıkıldı, vur.
Vur Lerek 5'e kadar hemen Felo'ya vur. Bak Felo'ya vur. Felo vur. Tut Felo'ya vur kanka. Tut Felo'ya vur.
Angel olan gitsin falan altına atsın.
Angel vursa aynen. Varsa at Angel.
Attım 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 attım.
Felo'yu hiç salmıyorsun.
Berk buraya al, Berk buraya al, Berk buraya al.
Felo'yu hiç salmıyorsun.
Nova dönüyor.
Kanka alma bir yere dur. Lan dur. Nova döndü 2'ye.
Tamam, okey, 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 okey.
Bir hazır. Bas atmış. 2 Ferek 5 at. 2 Ferek 5 at. 2 Ferek 5 at. 70 döndü. Bas 70'i de abi. Bas 70'i de abi. Bas 70'i de abi. Felo'yu hemen vuruyorsun seri bir şekilde. Hemen seri Felo kanka. Seri Felo.
Bu ne?
Seri Felo. Seri Felo. Bak Nova dönene kadar aynı yerdesin. Çıkmıyorsun. Çıkmıyorsun. Human taklidi yapıyorsun kanka. Devam ediyorsun. Toz bas devam et. Toz bas devam et. Bir daha Felo'nun altına vuracağım. 2 Nova ile bu sefer hazır. Hazır Felo devam et. 2.
Minero.
Hazır 1. Vur şimdi.
Yıkılır.
45'ine kadar, 45'ine kadar, 45'ine kadar, LR 45'ine kadar.
Anan ölsün, o ne lan?
LR 45'ine 10k gelsin bak sakın yatırma. Sakın yatırma.
Restore.
10k restore sil, sil, sil felankora vur, sil felankora vur, sil felankora vur.
Res olması yok mu be?
Sil felankora vur. Bırakma, bırakma, bırakma. Vallahi bizde olsa Felon altına bir daha Nova dönüyor, hazırlan, hazırlan.
Onların ne kadar yürüsene birazcık.
Arkan vuruyor, 10k'ya dikkat et. Arkan vuruyor. Felon altına hazır. Vur şimdi. Vur şimdi. Vur, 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 vur.
Öldü Felo.
Vur, vur, vur. Felon altına 45'e kadar at kanka. 45'e kadar at, 45'e kadar at. Öldürme, sakın öldürme 10k.
Öldüm ya.
Kalk çabuk kalk. Kalk çabuk kalk.
Herkes şuraya gidiyor.
Tamam.
Kanka seni alacağım. Tankla beni.
Çek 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 beni hemen.
Can bizde de lan.
Yok.
Oynat oynat.
Sikebe. <laughs> Kanka bekle, kaç bir tur orada? Kaçabiliyor musun? Çektim mi ben birini oraya?
Tek.
Çekmedim ki amına koyayım. <laughs>
Çok iyiydi.
Çok iyiydi ya.
DC de bitti. Ne yapsak? Zirvede mi?
Gene iyi kastık lan.